Merhaba, ben Doçent Doktor Deniz Tihan. Bugünkü konumuz obezite. Şimdi obezite günümüzün modern toplumun hastalığı. Gerçekten ciddi bir artış var obezitede. Sizi rakamlarla, detaylarla, istatistiklerle sıkmak istemiyorum ama şunu söyleyebilirim. Özellikle gelişmiş ülkelerde yapılan çalışmalar şunu gösteriyor ki obezite sıklığı artıyor buna. Bizim ülkemizde dahil, bizim ülkemizde de artıyor. Dünyada global olarak artıyor. Ama mesela Amerika'da şu anda Amerika'nın %60'ından fazlası aşırı kilolu. %40'ının üzerinde neredeyse yarısı obez. Dolayısıyla modern zamanların hastalığı diyebiliriz obeziteye. Peki obezite niye sıkıntılı? Neden obez hastalarda problemler ortaya çıkıyor? Çünkü obezite sıklıkla beraberinde başka hastalıkları tetikliyor. Nedir bunlar? Mesela kemik erimesi, mesela kanser, mesela uyku apne sendromu, mesela kontrolsüz hipertansiyon. En önemlilerinden bir tanesi de periferik insülin direnci ve tip 2 diyabet. Dolayısıyla obezite bu tür hastalıkları, daha sayamayacağım başka hastalıkları da tetikliyor. Yapılan çalışmalar gösteriyor ki obez insanlarda, obeziteden mağdur olan insanlarda hem hayat kalitesi düşüyor hem de beklenen yaşam süresi düşüyor. Kalp damar hastalıkları, bunu unuttuk tabii, kalp damar hastalıklarını tetikliyor obezite. Peki bunun için ne yapalım? Obezitenin tedavisi obez olmamak. En önemli şey bu yani. Obezitenin tedavisi obez olmamak. Obez olmayın. Çünkü gerçekten obezite çocukluk yaşlarından itibaren başlıyor. Özellikle çocukluk yaşlarında bu hani bizim ailelerimizden gelen bir konsept vardır değil mi? Yani çocuğumuz toraman olsun, tosabak olsun, böyle bir yesin, güçlü olsun, o ileride boya gidecek falan. Açık konuşmak gerekirse ilkokulda ben de böyle bir hafif toplu bir çocuktum. Neyse ki hani onu ben kendim biraz spor yaparak vesaire kırdım ve bugünlere geldik de. Ama benim annem babam da bu şeydeydi. Benim rahmetli babaannem de bu kafadaydı. Hani yesin, sağlıklı çocuk birazcık toplu olur, zayıf çocuk olur mu? Bunlar boya gidecek zamanla. Öyle bir şey yok. Obezite çocukluktan başlıyor. O yüzden gerçekten bu çocuklarda ileride obeziteye yatkınlık çok daha fazla oluyor. Beden kitle indekslerini güzel kontrol ederek boy kilo eğrilerini, çocuk doktorları bunları çok iyi bilir ve çok iyi yönlendirirler. Boy kilo eğrilerini Persantil diyoruz bunlara. Çok iyi değerlendirerek aileleri bu şekilde yönlendirmek ve çocuğun kötü beslenmesini, dengesiz beslenmesini ve kilo almasını engellemek lazım. Buraya kadar her şey tamam. Şimdi geldik obezitenin, tamam oldu madem oldu obezite. Şimdi obezitenin birkaç sebebi var. Bunlardan bir tanesi gerçekten bir genetik yatkınlık olabilir veyahut da metabolik sendrom gibi hastalıklara bağlı olarak veya hormonal bozukluklara bağlı olarak obezite olabilir. Ya da gerçekten kişinin kendisini kontrol edememesinden, kötü beslenmesinden kaynaklı obeziteler olabilir veya bunların kombinasyonları da olabilir tabii. Yani su içsem yarıyor diye bir şey yok ama gerçekten bir hastalık varsa altta yatan bu ayrı bir durum. Şimdi ne dedik? Obez olmayın dedik. Peki obeziteyi nasıl değerlendiriyoruz? Obeziteyi en iyi değerlendirme yöntemi aslında vücut kitle indeksi değil. Biz vücut kitle indeksine bakıyoruz çünkü kolay. Aslında en doğru değerlendirme yağ, vücudun yağ oranı. Özellikle de tomografide bakılan, tomografide vücut yağ oranı, cilt altı yağ oranına bakmak en iyi değerlendirme yöntemlerinden bir tanesi. Neden böyle? Çünkü vücut kitle indeksi her zaman belirleyici olmayabilir. Vücut kitle indeksinden bahsediyorum. Birçok izleyicim, özellikle de bu sorundan muzdarip veya bu konularla ilgilenen birçok izleyicim vücut kitle indeksinin nasıl ölçüldüğünü biliyordur. Metre cinsinden boyumuz, örneğin ben 1.76 boyundayım. Metre cinsinden boyumuz 1.76 çarpı 1.76 elimize bir değer geçiyor. Sonra bunu kilomuza bölüyoruz. Benim kilom kaç? 70-71 kiloyum aşağı yukarı. 71 bölü bu elimize geçen değer. Ortaya çıkan sonuç vücut kitle indeksini gösteriyor. Vücut kitle indeksinin normal değerleri 18 ile 25 arasındadır. 18'in altı kaşeksi, anoreksi, 25'in üstü aşırı kiloya girer. 18-25 arası normal değerler erkek için de kadın için de. 25 ile 30 arası aşırı kilolu, 30 ile 35 arası grade 1 obezite, 35 ile 40 arası grade 2 obezite, 40'ın üzeri grade 3 obezite ya da morbid obezite olarak geçiyor. 50'nin üzeri süper obez, 60'ın üzeri hiper obez diye sınıflamalarda var. Şimdi normal değerler, dediğim gibi vücut kitle indeksinin her zaman işe yaramamasının sebebi mesela benim hani ciddi vücut geliştiren arkadaşlarım var. Bunlar da hani kas kütleleri çok çok yüksek. Dolayısıyla onların vücut kitle indekslerine baktığın zaman aşırı kilolu çıkıyorlar. Ama aslında gerçekte durum böyle değil. Çünkü onların kas yoğunluğu çok fazla. Dolayısıyla kas kütleleri ve ağırlıklarının büyük kısmını kas oluşturuyor, yağ oluşturmuyor. Ama gene de biz gündelik hayatta, gündelik pratik kullanımda vücut kitle indeksine başvuruyoruz. Bu bize kolaylık sağlıyor. Evet, ne dedik?
Hani obezitede vücut kitle indeksine bağlı olarak sınıflamalarımızı gördük. Peki bunlara neler yapalım? Aslında bu apayrı bir videonun konusu. Ben videoları uzatmak istemiyorum. Öyle mi yapalım? Hadi öyle yapalım. Videoları uzatmayalım. Bu seferlik kısa keselim. Sizi de biraz merakta bırakalım. Obez hastalarda ne tür tedaviler yaparız? Hem diyet anlamında hem de daha sonraki aşamalarda diyetle kilo veremeyen veya psikiyatrik tedavilerle, endokrin uzmanlarının destekleriyle kilo veremeyen hastalarda son çare, ama gerçekten son çare ne tür ameliyatlar yapabiliriz? Bunları da ayrı bir videoda konuşalım o zaman. Biraz merak uyandıralım. O zaman gelecek videolarda tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi de esirgemeyin. Yorumlarınız çok önemli. Çünkü dediğim gibi bunlar spontan videolar, yazılı metinler yok. Sadece ve sadece arkadaşlarımla nasıl konuşuyorsam, hastalarımla nasıl konuşuyorsam hepinizle şu anda kamera karşısında o şekilde konuşuyorum. Çünkü sizler benim arkadaşlarım gibisiniz artık. O yüzden sürçülisan edersek affola, yorumlarınız bunları düzeltmem, toparlamam ve daha faydalı eserler, faydalı videolar ortaya çıkartmam için gerçekten çok değerli. Uzatmayalım. Başka bir videoda da obezitenin tedavilerini, özellikle de cerrahi tedavilerini konuşacağız. Görüşmek üzere.